Tavuk yiyebilir miyiz? Market tavuğu, köy tavuğu çok farklı var mı? Vallahi ben bilmem. Ben tavuk yemiyorum. Köye gidersem, köyde görürsem gözümle. Köyde bile kimyasal kullanıyorlar ya, neyse. Gezen tavuk görürsem, gezen tavuk olduğunu gözümle görürsem yiyebilirim. Ama marketten al, efendim lokantada tavuk gibi ben yemem, tavuk yemem. Ben tavuk yemem çünkü Avrupa'dan premix denen bir tavuk yemine katılan, tavuk yemine katılan bir, bir kilosu bir ton yemle karıştırılıyor. İçinde östrojen hormonu var, antibiyotik var, bir sürü kimyasal var. Bununla beslenen tavuk yemem. Yoksa o tavuklar orada kümeste, şeyde, ne diyorlar onlara? Çiftliklerde, tavuk çiftliğinde. Bin tane, on bin tanesi bir arada nasıl yaşıyor? Ölmeden. Bir hastalansa hepsi ölür. Hastalanmasın diye antibiyotik, hormonlu ilaçlar veriyorlar, veriyorlar, zehirliyorlar. Onların eti zaten ete benzemiyor. Plastik gibi bir şey. <laughs> Ben yemem. Yiyen yesin. Ben öyle tavuk yemem. Dünya doğala gidiyor. Biz plastiğe, kimyaya gidiyoruz. Ben bunu anlamadım ya. Dünya doğal beslenmek için uğraşıyor. Dünyadaki bütün insanlar. Bizdekiler kimyasala koşuyor. Ne kadar tuhaf bir milletiz ya. La ilahe illallah mıdır?